User was moved to your channel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Çek.
Aleykümselam.
Senin ne işin var lan burada?
Komutçu var mı? Partiye vereyim.
32'liymiş. At bana da
Evet. Nick neydi? Attım sana biz.
Sizi çağırsa atın kanka başlayalım.
Bende yok. Şuradan şey al. Ha, bastı bir gerçi.
Basın kanka seyirciler. Osman devresene parti.
Selim Yueri şey değil mi lan? Çağan.
Kim?
Yueri.
Bilmiyorum ki.
J Wizard Yueri. Çağal değil mi?
Yok ya.
Ha.
Los Angeles 3'e çekin kanka. 5'te Sivini var. Yaparsın alttan. Keselim anahtarı sürete başlayalım. İnşallah aman var. Koş öne sol tut. Bunu bas. Yaklaş öne sağlı 60. Devam et. Birliği tut hazır yaklaş. Devam et devam et. Direkt 45 sollu vur. 60 vur. Devam et ileri yaklaş. 2'ye doğru 70'lerle hazır yaklaş. Vur. En soldaki Price'da koş teklemeye. Tekle. Çift tekle kanka. Tekle onu bir gel sağ 2'ye doğru. Oynarsın birliği staff'tan. Z'yi tekle tekrar. Solda. Yandan 2 için staff'la. Bahçeye bakalım bir tur. Birliği teklersin. Bahçe karus. Oturalım şuraya biraz ya. Kimse yok zaten şu an.
Arka tepeden iki okçu geliyor ama inşallah gelirler. Solunu gördüm, anaçtırı bas.
En sağ var kanka.
Monumente doğru yaklaş, 45 vur. Z'yi tekle kanka sağdan. Yürü Mono'ya doğru yaklaş, 70'lerle direkt yaklaş. Tozunu bas. Koş oraya 60 direkt yaklaş. Kafa atıcıya yaklaş. Hazır, vur. Adım at sağ çaprazına 70'lerle bilediğim yere doğru. Aradan koş. 70 vur. 5 de vur. En sağında bir asas var. İçine geldi bak. Stafla onu kanka. Yürü bizim ikiye doğru yaklaş. Devam et tepeye doğru 60'larla tozunu bas. Sondaki price hazır. Tekle onu. Çift tekle onu.
DB'si düştü.
Bir daha tekle düşecek. Devam et magesine doğru. Z tekle asas açıldı. Gel solda kanka bir tur. Z teklersin. Devam onların biri doğru. Topluyor bahçenin çaprazına tozunu bas. Koş oraya sağla 60 vur. Adım at 70'e yaklaş. Sollu yaklaş vur. 45'inde vursun. İçine geçenler öne kanka atlıyorlar bak. Bahçeye doğru gelsene turmeş kaçtı sanki. Solda bir iki kişi var ama topluyor onu. Bir onun üstüne 45 attım kafana Z teklesene. Tekle önce Price de tekle. Öne için öne için. Soldaki Price tekle kanka. Yaklaş içe doğru bir tur.
Glacier Rock tuttu kanka ya.
Oynattım ben sana. Bir part daha gelse biter de. Hazır tekle onu. Osman bizim evine baksana kanka, orada gene parti var mı ya?
Z'yi teklersin.
Var.
Çek hemen alt yapayım.
İki kişiler lan.
İki kişi ne yapak lan?
Şeyde.
Gene yapak yok mu?
Var lan. İki, dur dur. Senin devamında da var. İlk burada var. Üstten devam edelim.
Gel kanka şunları staffla geç. Sağlı 70 vur. 60'da vursan ortada.
Adam aman parti ortalamış lan.
İlerisi de var, yaklaş kanka. Koş direkt 45 vurursun. 70'in döndü vur. 60'da vur. Gelin şu ağaçlara da bakalım, vardır belki adam.
Ha bak var. Solumuzu görün.
Vay maşallah, vay maşallah. Doğuldan kalabalık. <laughs> Direkt öyle 60 vur kanka. 45 de vur.
Sağa bak sağa. Sağına.
Adım at ileri 70 okla İslam üstüne doğru sağla ortada. Yaklaş vur. Gel Z'den gidelim şöyle istersen. Oo saat çok güzel. Yürü yürü yürü. Oğlum ekmek buradaymış ya. <laughs> 60 vur. 45 de vur. Şuraya bir çakal var bak kaçta. Sıkıştır kanka onu alırsın.
Bir 5 dakika sonra daha gelen bunların tepemeci vardır.
At onu kanka ve ikiye gidek bir atlas yok kesin. Kuruyan geliyor hemen.
Bir tur daha yapsak 3 C bitecek amına.
Kimi çekeyim? Siveni'yi aldım. Z tek yap kanka. Sağdan keselim.
Vay mage kardeşlerim bak sol topladılar seni. 1, 2. 2 mi 1 mi onların bilmiyorum.
Toplasın şunları kesek de kanka. 10 kilo kaldı. Soldaki okçu teklesene kanka birliği. DB'li. Çektim rotayı arkanızdan bahçede. Açtım Z'yi teklersin. Kokella.
Osman bir daha gidiyor mu oraya?
Şu ikiye de bakalım gideceğim. Baksana hep binli yerde şey dönüyor. Bizim o tarafta dönüyor yani bu PK. Önümüzden.
Önüne 60 vur. 45'te vursan oraya. Dost soldan Price'la yaklaş. Direkt 70 vur. Gel zetek at kanka. Zetek. Oğlum 3 kişi kaçıyor, git bak sen oraya ya. 19 kilo aldık orada.
Sonra slota bakalım.
Döndük geri. Ney kanka?
Sonra slota da bakalım. Ya orada da vardır.
Olur bir gelin bakalım.
Arka evinde kimse yok kanka onlar.
Osman gidiyorsun değil mi sen?
Valla bizim ev boş. Doğru dönüyorum işte ağaç.
Ağaçlar, kardinal.
Aa dur lan. Evil'daki bir parti kalkmış. Çekeyim mi?
Çek.
Bence çek, ağaçlar da çekmiştir kanka orada.
Dondu oyun açıldı şimdi. Ayık bunlar koş direkt kanka sola.
Beni almadınız la kat diye.
Kim o? Aldım seni 70 vur. Oyun dondu ya fail olmuş.
Şu solda bak. Sol bizim girişin yanında ağaç var ya. Oradan işler. Oradan gelirsiz.
Ne yapıyorlar orada Osman?
Bilmiyorum. Oradan geliyor hepsi. Baksana PK burada dönüyor. Selim. Sağa bak sağa. Sağdakiler yine kurmuş. Trend daha da dolu. Oğlum ne iş bile bunlar?
60 vur. Doğum atlar. Sağda magesi var, bir link olan var mı? Var mı orada kimse?
Ben Trent'tayım hala.
Ben ton attım sola bir bakayım kanka.
Ben öldüm.
Sağa bakan varsa da baksın.
Beni bir oynatsanıza kanka ben.
Katliam.
Aldım.
Eyvallah. Adamlar B2'de bu arada. 6-7 kişi var.
Şöyle bile yaklaştım kanka, bakalım belki 8'i çağırır.
Attım ben de tohum var mı bolda lan? Burası boşmuş.
Varsa da ben değil.
Bir topla kanka parti. Bahçede bir iki kişi var. Ya yürü sağla hazır Price'da tekle. Koş sağına 60 vur. Zetek at. Bir daha zetek. Yürü sağ tepeye koş koş topla. Direkt 70 vur. 45 de vur. Price teklersin. Asas tekle. Bir de kalsın. Bir ikiye bakalım bir tur. Var mı üçüncü tura geçme? Atlas de keseriz. Sağda bir kişi var. Tekliyorum onu da. Ben şu bana öyle bir kayayım kanka. Belki boştur. Şey doludur.
Ben şey bakayım yine Evil'a amına.
Neyi?
Diyorum ben yine bizim Evil'a bakıyorum.
Bak bak. Slotlarda yapacağız herhalde.
Selim bizim evlat karşısına çökmüş. Ağaçlara ağaçlara.
Dur dur çekme dur dur. Alt yapsana.
Zaten karus var şunun.
Gel sağdan kanka şuraya. Ortada 70 vur. 60 da vur. Burada dolu. İki kişim var. Kanka çık 45 atsana be. 45 at 70 vur. Ne var yollar varmış. Boş muydu bizim ev?
Oyundan attı beni.
Ağaçlarda karuslar var. Evil'lara bakamadım ya. Bu sefer sağdan gittim direkt. Evil'a bakmadım yok.
Ağaçta biter ya. Hemen ağaçta biter bu görev.
Onlar da bizi karşıladı. Bir daha Evil'a gideyim ben. Siz de ayrılın.
Bir kişi mi var kanka? İki kişi var. Osman nereye gitti?
Evil'lar boş. Bir şey değil mi? Evil'lar dedim. Ama boş. Aa dur lan. Selim A Mage Parti var.
Ben
VS açacak mı?
belki.
Çek çek.
Bak bak arkamıza bak. Ağaca doğru bak.
Gel yürü sağda kanka. Bir elemana yürü yürü devam et devam et. Ölür de ya.
Aynen öyle. Olaya bak ya.
Açı sağlı sollu 70 vur. 60 vursana. Vurma 60 devam et 60'a. Sağdaki prens tekle. Bir tane tekle koş sollu kanka yaklaş. Direkt sollu 60. İyice sollu yaklaş hazır. Vur. 45 vur. Devam et sollu 70'e doğru. Sana dönsene slotta var mı kimse? Yok.
Yok yok.
Döndük geri tekrardan inşallah.
Aa karşımızdan da geliyorlar bak. Soldan da geliyorlar bunlar.
Geri gel, geri gel, geri gel. Dön arkana 45 at. Direkt 70 vur. 45 vur tekrar. Yaklaş 60 hazır vur. Devam et öne doğru yaklaş. Birliği hazır tekrar. Çift tekrar ona. Devam et öyle. Ben solda okçu var ona. Tekle kanka 27, 15, 35. Topluyor bu onun arkasına. Yakın mısın? Ben öleceğim herhalde. Hangover'ı aldım buraya. Z'yi teklersin. Bir eleman açık bassana kanka. Adamlar toplandı örnek.
Şu sağda evler var ya, onların arkasında iki tane TP meş var.
Nereye gitti lan bunlar?
Önümüzdeler.
Açı sağlı sollu kanka yaklaş. Devam et 45 vur. 70 vur. Bir daha 45 vur. Zeren staff oyna toplasana kanka. Mage kesmeyin. Resti kes kanka.
Atıyı alsana.
Tamam gel gel toplasın, vurma vurma.
Ton at.
Vay arkadaş.
Dur şurada TP meşler var, belki oraya çeker.
Evinde var mıydı adamlar?
Yok yok. Bizim mele de bunlara peşindeler. Vay amına. Ve öldüler. Allah rahmet eylesin.
Şurada bir üç kişi var ama yapsana bir tepe. Açtın solunu kafana 70 vur. Asas staffla kanka. Price hazır. Tekle. Koş oraya yaklaş 60 sağlı hazır. Devam et. En sağa dönsen 2'ye doğru 60. Yaklaş vur. 5 at kanka kafana. Soluna 70 o Price'e doğru çekersin beni. 2'ye doğru gelsen lan 2'ye doğru. Kuryan var sağda hazır. Tekle. Bahçede ne oluyor? Arkanda asas var, teklesene kanka. Sağlı bir tur gelsene bahçeye doğru. En sağına 60 yaklaş.
Tamam.
Onların bire doğru. Herkeste 4 kill mi var? Steven'in kaç var senin kanka?
6 kanka.
Kanka benim 8 Selim.
Tamam. Tekle şu birliği. Sağdakine teklersin. Dönsen arkan bire topluyor. Onların bire doğru yaklaş.
Koş oraya 60. Yaklaş. Vur. Vurma, devam et, yaklaş. Sol bahçeye doğru 45 hazır. Vur 45'ine. Dön arkandaki okçuyu tekle.
Of amına.
Monumente doğru 70 vur. Dragon varsa çıkar kanka. Staff'ta içine. Geri gel bir tur bana doğru. Alırsın beni. Tek atıyorum ya. Geri çık, içine oyna, içine oyna. Okçular oyna kanka. Okçular oyna, meş gelsin. Alırsın bir daha. Maşallah ilah olmuş okçular. Osman çeksene lan. Z'yi tekle. Raynik bulup. Nereye gittim işte lan? Buraya doğru gelsene bir tur. 2'ye gittiler herhalde. Teklersin ya. Kur'an üstüne 70. Kaçıyor. Sondaki okçu teklesene kanka birliği.
Karşımız.
Z'yi de tekle. Atros'un üstüne 70 vur.
Ama gelin. Bak.
60 da vur. Sakin ol lan. Gelsene sağdan staff'a. Var mı görev bitmiyor? Teklersin birliği de. Bitti mi Sivine?
Bitti bitti kanka.
Osman senin?
Bitti.
Tamam, elinize sağlık. Teşekkür ederim parti için.
Ses abi sağ olun.
Eyvallah.
User disconnected from your channel.
Neyse sağ ol.
User disconnected from your disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User disconnected from your